Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Selis'in şarkısı.
Geldiler.
Adam, benim konuşacağımı söylemiştin, hatırladın mı?
Hadi bakalım Orko, konuş.
Pangas, Tahri'nin başbakanı Kral Rendor, dostluğun işareti olarak size bunu yolladı. Ee, istediğim şey bu değildi. Ee, merak etmeyin, buralarda bir yerde olmalı.
Aradığın şey bu muydu Orko?
Evet. <laughs> İşte burada majesteleri.
Sağ olun dostlarım ve Tahrin'e hoş geldiniz. Sizi...
Ha?
Gölgelerin gücü...
Sen iyi misin Tila?
Evet iyiyim. Sadece biraz sarsıldım.
Ne oldu Pangas?
Yok yine uyanmış olmalı. Efsanemize göre Yok adında korkunç bir yaratık var. Tahri'nin altındaki mağaralarda yaşar ve uyandığı zaman...
Onu yeniden uyutmam gerekiyor. Yoksa Tahrin'i ve bütün Eternia'yı yok edecek.
Böyle bir tehditle yaşamak çok korkunç bir şey olmalı.
Ben şarkı söylediğim sürece güvendeyiz. Merak etmeyin.
Yani şarkınız Yog'u sakinleştiriyor mu demek istiyorsun?
İyi numaraydı. Başka ne yapabiliyorsunuz?
Seçtiğim her şey, taşlar bile bana itaat eder.
Gerçekten çok ilginç. Bu şarkıcı benim işime yarayabilir.
Gerçek İskeletor'un da böyle bağlandığını görmeyi çok isterim.
Belki bir gün görürsün ama bugün göremeyeceksin.
Bu onun fikriydi İskeletor.
Susun, ikinize göre bir görev var.
Sürüngen adam nerede?
Etrafı dolaşırken muhtemelen güneşte uyuyakalmıştır. Kim var orada?
Bir yere mi gidiyordun?
Evet, senden uzağa.
Hayır, bence biraz daha kalman gerekiyor.
İyi denemeydi. Hadi şimdi de yakalamaya çalışın. Aa, aa, o, a, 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 a. Bu sefer olmaz bayan.
Onu ben durdururum.
Hayır, biz istediğimiz şeyi alalım.
Kuşaklardır ailem şarkı söyleyerek Yong'u uykuda tutar.
Bu harika bir yetenek.
Kesinlikle öyle.
Tila, demir çene ve kötülüğün burada.
Şarkıcıyı yakalamaya geldik.
Şimdi bize izin verirseniz buradan gitmek niyetindeyiz.
Gölgelerin gücü adına!
Güç bende artık!
Bu çok kolay oldu.
Buraya kadar evet. Dua et de karşımıza yine...
Ha? He-Man, ha, hayır.
Şarkıcıyı hemen bırakın.
Oh He-Man, şarkıcımız yokken hiçbir şey Yog'un uyanışını engelleyemez.
Ha?
Burada güvendeyim. Oh.
Keşke benim gibi uçabilseydin sürüngen adam. Hey, ay, ay.
Oh, oh. Eğer Yok tamamen uyanırsa Tarlin yok olacak.
Tila, sen ve General Selis'i bulup kurtarmaya çalışın. Onu Yılan Dağı'nda bulabilirsiniz.
Evet. Peki ya sen He-Man?
Orko, Sürüngen Adam ve ben Yog'u durdurmaya gidiyoruz.
Evet.
Dikkatli ol He-Man. Mağaralarda yoktan daha tehlikeli şeyler de var.
Çabuk! İskeletor sonraki hamlesini yapmadan Yılan Dağı'na ulaşmalıyız.
Önlerine geçerek o aptalları durdur. Hadi hayvan adam, kontrol edebileceğin yaratıklardan birini çağır.
Dev Turtle uyan. Bu onları bir süre oyalar. <laughs>
Baba! Dikkat et! Hayır baba!
Onu Ateş Gölü'nün ortasındaki buz adasına götür.
Bu labirentte Yog'u nasıl bulacağız?
Mağaralar Eternia'nın yarısına kadar gidiyor. Hatta Gölgeler Şatosu'na dek uzanıyor.
Atılgan kokusunu izleyebilir.
Tamam, kokusunu aldı.
Evet ama bunlar başkaları.
Orklar.
Hem de düşman orklar. Hem de en kötülerinden.
Hoş geldin şarkıcı. Artık benim için şarkı söyleyeceksin. Ve şarkınla büyücüyü hipnotize edip Gölgeler Şatosu'nun kapısını açacaksın.
Asla.
Bence seni ikna edebilirim. Kötülüğün, onu hemen ikna et.
<laughs> Büyük bir zevkle İskeletor.
Bu izleri takip etmek kolay. Seni kurtaracağım baba. Nerede olursan ol.
Bunun için takım çalışması gerekir.
Evet. Bu gününüzü aydınlatır.
Şimdi sürüngen.
Hadi yakalayın beni mağara kazıcıları. Tamam He-Man, sıra sende.
Çok iyi çalıştınız. Onlar çıkacak yolu bulana dek biz çoktan uzaklaşmış oluruz. Koşun.
Seni bırakamayız.
Size koşun dedim.
He-Man.
Daha önce söylediğim gibi gidip Yog'u bulalım.
İskeletor'un isteği senin isteğindir şarkıcı. O ne söylerse onu yapacaksın.
Hayır. Ben şarkımı kötülük için söylemem asla.
Başka seçeneğin yok. Artık kontrolüm altındasın. Beni takip et. Bu maketi Gölgeler Şatosu'ndan alınan taşlarla yaptırdım. Şarkı söyle Selis.
Aa, şarkı söylemeliyim.
<laughs> İşe yarıyor. Şimdi gerçeğine gidebiliriz.
İzler burada kesiliyor. O zaman babam da mutlaka karşıdadır. Ama oraya nasıl geçeceğim? Umarım bu işe yarar. Ateş banyosu için zamanım yok. Ve ileri! Yuh!
Ah, geri çekil aşırı büyümüş bahçe haşeresi. Tila.
Baba, dayan, seni kurtaracağım.
Peki bir planın var mı?
Bu koca böceği ayak altından çeker.
<laughs>
Baba, kurtuldun.
Evet, senin sayende.
Şimdi bu adadan çıkalım ve Selis'i bulmaya çalışalım baba.
Büyücü Gölgeler Şatosu'nda Selis ve sen özel şarkını söyleyerek onu hipnotize edeceksin ve ardından köprüyü aşağı indireceksin. Hadi.
Sen e, kötüsün. Ama ben sana karşı koyamıyorum. İşte bu yüzden seni sonsuza dek lanetliyorum.
Dinle. Bu Selis.
Çabuk.
Tahri'nin altındayız. Bu da Yog'un ini olmalı.
Tamam ama burada yok. Ee, yani uyanmış demek ki.
Dinleyin. Selis. Haklısın Orko. Yok uyanmış ve şarkısını takip ediyor. Gidelim.
He-Man.
Büyücü.
Gölgeler Şatosu'na gel. Acele et.
Gölgeler Şatosu'na çabuk.
Şarkı yüzünden büyücü uyudu.
Görevini başarıyla tamamladın şarkıcı ve şimdi köprüyü indireceksin.
Hayır.
Hipnotik büyümü bozdu.
Kimse bana karşı gelip gazabımdan kurtulamaz.
Gel hadi.
Benim için Gölgeler Şatosu'nu açın. Beni durduramazsınız. Gölgeler Şatosu benim olacak.
Hayır, yapamazsın kıllı surat. Ah. Fırsatın varken atla hayvan adam. Sürüngen adam, sana yardım edeyim ha.
Büyücü. Uyan büyücü. Uyan.
Bu kadar erken mi gidiyorsun?
Bırak beni et suratlı, yoksa seni...
Bu yok.
Selis. İskeletor. İskeletor hiç adil dövüşmüyor. Bu şartları biraz eşitleyebilir.
Bu bir sıfır çekim balonu mu?
Hafif siklet olduğunu hep söylerim İskeletor. <laughs>
Hadi yok. Uyku vakti.
Yog'u tekrar uyutuyor. Ama bu uzun sürmeyecek.
Gölgeler Şatosu.
Yok, kontrolden çıktı.
Eski sıkma numarası öyle mi? Heh. Yok. Ha? Sen iyi misin Selis?
Evet.
He-Man, büyücü uyku büyüsünün etkisinde. Onu uyandıramıyorum.
Onu ancak ben uyandırabilirim. Ne oldu sürüngen adam?
Ah, artık her şey yolunda büyücü. Tahri'nin şarkıcısı sayesinde.
Bakın.
Görünüşe bakılırsa her şey normale döndü. Seni Tahrin'e götüreceğiz Selis.
Ama niçin? Sen Yong'u dipsiz bir kuyuya attın. Artık bana ihtiyaçları kalmadı.
Sendeki cesaret ve güce her zaman ihtiyaçları var.
Tila haklı. Eternia'da hala bir sürü kötü adam var. Onlara karşı yardımın gerekebilir.
Ben bir şarkıcıyım. Hep böyle bilindim. Ama şimdi arkadaşlarım var. Bana düşen görevi yerine getireceğim.
Bugünkü hikayede Selis'in güzel sesi Yog'u bir sürü kötü şeyi yapmaktan alıkoydu. Şarkının size böyle bir faydası olacağını sanmam. Ama kendinizi yalnız ve üzgün hissettiğinizde, ki bu hepimize olabilir, şarkı söylemeyi, ıslık çalmayı ya da gülümsemeyi denerseniz kendinizi daha iyi hissedersiniz. Deneyin ve görün. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.